Bu benim bedenim, bana özel. İzin almadan kimse dokunamaz güzel. Bir şey rahatsız ederse canımı, hemen söylerim, gizlemem içimi. Bu benim bedenim, benim hakkım, kendimi korurum, bu benim farkım. Bir şey olursa hemen anlatırım, ailemle öğretmenimle paylaşırım. Sevgiyle sarılırız, güveniriz, ama her zaman sınır biliriz. İçim hayır diyorsa dur derim. Benim bedenim, ben bilirim. Bu benim bedenim, benim hakkım, kendimi korurum, bu benim farkım. Bir şey olursa hemen anlatırım, ailemle öğretmenimle paylaşırım. Bedenim değerli, ben de öyleyim. Güvendeyim çünkü güçlüyüm, bilirim.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.